Tarım ve Orman Bakanlığı Hayvancılık Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen Kırsalda Bereket, Hayvancılığa Destek Projesi kapsamında, Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü tarafından temin edilen gebe büyükbaş hayvanlar, aktif hayvancılık yapan aile işletmelerine teslim ediliyor. Proje ile kırsaldaki üretim gücünün artırılması, aile işletmelerinin desteklenmesi ve hayvancılığın sürdürülebilirliğinin güçlendirilmesi amaçlanıyor.
Bu kapsamda, Esenyurt Köyü'nde Nilgün ve Hasan Tufan'a ait aile işletmesine 5 düve, Merkez Geçen Mahallesi'nde ise Ergin ve Nuray Dağlıoğlu'na ait aile işletmesine 15 düve teslim edildi. Kırsalda bereketi büyüten bu destek, üreticiye umut olurken ülke hayvancılığına da güçlü bir katkı sunuyor.
Cumhurbaşkanımızın basın açıklaması sonucu Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi kapsamında bir proje çıkmış. Biz buna Tarım İl Müdürlüğümüze gittik. Kabul görüldü. Sonuç itibariyle hayvanlarımızı bugün itibariyle aldık. Çok memnun kaldık. Hem size hem Cumhurbaşkanımıza hem Tarım Bakanımıza çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı ve bereketli olsun.
Allah razı olsun.
İsmim Ergin Dağlıoğlu. Kırsalda Bereket hayvancılık desteklemesinden faydalandım. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Tarım Bakanımızın yaptığı bir projede takip ettik. 15 adet hayvan almış yazıldım çıktı. Projeden memnunum. Hayvanlarımdan da memnunum. Bize verdiği desteklerden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza, Tarım Bakanımıza, Sayın İl Müdürümüze ve siz değerli müdür arkadaşlarımıza, görevli arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.